Siyasal İslam ne demek? Sizin kafanızda ne canlanıyor?
Valla siyasal İslam şunu söyleyeyim. Ben sağ olsun AK Parti'ye çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde Müslümanlığın ne olduğunu öğrendik. Onun için benim bir şeyim kalmadı. Bu İslam'la ilgili bir şeyim kalmadı benim.
Sizi öyle etkiledi mi gerçekten?
Çok etkiledi. Bakın 59 yaşındayım. Ben Müslümanlığın böyle olduğunu ben bilmiyordum. Yani böyle Müslümanlığın hak yemek, hukuk yemek, milletin malını gasp etmek, ondan sonra rüşvet yemek, hırsızlık yapmak demek ki böyle bir şeymiş yani. Onun için ben bıraktım yani. Müslümanlığı bıraktım.
Çok acayip bir şeyden bahsediyorsunuz abi. Çok acı da bir şey bu.
Evet, doğru.
Öyle değil mi?
Acı, çok acı, evet. Beni annem babam iyi bir Müslüman yetiştirdi. Ama AK Parti bugün 20 yıldır Müslümanlığın ne olduğunu maalesef ve maalesef öğrendim. Bakın bugün 20 yaşındaki bir genç İslam'ı bilmiyor.
Zaten gençlerde deizm ve ateizm inanılmaz arttı.
Bilmiyor. Ne kim? Bunun sorumlusu kim? 20 yaşından yukarısı 40 yaşına kadar, 20'den 40 yaşına kadar gelenler de bakıyor, Allah Allah. Demek ki Müslümanlık böyle değilmiş. Demek ki Müslümanlık hak yemekmiş, kulun hakkını yemekmiş, hırsızlık yapmakmış, dolandırmakmış. Yani buymuş, kan emici.
Öyle bir imaj mı çizildi diyorsun?
Yani şu anda bu 20 yıldır AK Parti ile birlikte böyle bir imaj çizildi. Kimse inanmıyor. Yani bak 59 yaşındayım. Yani ben Tanrı'ya inanıyorum. Ama bunların Müslümanlığına inanmıyorum ben. Bunların Müslümanlığına inanmıyorum. Anlatabiliyor muyum? Onun için bıraktım ben. Öyle sadece Tanrı'ya inanıyorum. Eğer İslam, Müslümanlık bu AK Parti'nin dediği gibi ise ben Müslüman değilim. Ama Allah'ıma inanıyorum.
Kardeşim ben 32 yıllık Cumhuriyet öğretmeniyim. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in öğretmeniyim. Artık bunlardan bıktık. Siyasal İslamcıların ülkeyi yönetmesini de istemiyoruz. Doğma büyüme de Karşıyakalıyız biz. Yani söyleyecek çok şey var ama bu devirde herhalde hepsi her şeyi söylememek lazım.
Öyle o gözüm.
Çünkü kim ne söylese gazeteciler, basın mensupları, kim hatta milletvekilleri bile başı derde giriyor. Ama biz Türkiye'de siyasal İslam istemiyoruz. Laik Türkiye Cumhuriyeti'ni istiyoruz ve devamını istiyoruz.
Valla siyasal İslam bence yani İslamiyet üzerinden otoriteye yerleşme sistemidir.
Faydalı mıdır sence?
Yani siyasal İslam'ın her türlü zararlıdır. Her türlü zararlıdır. Çünkü siyasal İslam üzerinden çıkar elde etme olayı var. Bu da toplumun bir kesimini böyle iyi bir yerlere taşırken diğer toplumun bir tarafını ise yani devletin tüm olanaklarından, imkanlarından mahrum eder. Yani böyle örnekleri var biliyorsun yani.
Demokrasi ve cumhuriyetin tam tersi bir şey yani.
Tabii tabii.
Yani siyasal Hristiyanlık da olsa aynı, siyasal Musevilik de olsa aynı değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. İslam dediğimiz şey herkes kendine göre yorumluyor. İşin sıkıntısı bu. Hani bazıları şeriat istiyor ya. Herkesin şeriatı da birbirinden farklı. Dolayısıyla hani şeriat geldiği zaman bu sefer senin şeriatın doğru değil, benim şeriatım doğru kavgası başlayacak. Bunun da sonu olmaz. Dolayısıyla siyasal İslam yerine laikliğin ama gerçek laikliğin hem topluma yerleşmiş laikliğin hem de böyle devlet yönetiminde bir laikliğin olması lazım. Ama Türkiye'de veya Orta Doğu ülkelerinde, yani Türkiye demeyelim de Orta Doğu ülkelerinde de Türkiye'de de Türkiye'de bir Orta Doğu ülkesi, tam olarak bu gerçekleştirilemez. Çünkü sorun şurada. Türkiye gibi ülkelere demokrasi toplumdan bir talep görmemişler. Yani toplum İşte problem o.
Tabandan gelmedi mi bu istek diyor.
Yani mesela kadın hakları denilmiş, Atatürk vermiş. Toplum kadın haklarını istememiş. Laiklik denilmiş, Atatürk vermiş. Ya da ne bileyim mesela şey var. Cumhuriyet yönetimi. Yani kimse cumhuriyeti istememiş, Atatürk vermiş. Toplum benimsememiş. Avrupa'daki gibi değil. Avrupa'da toplum istemiş, krallar yapmak zorunda kalmış ama Türkiye'de tepeden demokrasi geldiği için topluma çok yerleşmemiş. Yani bu siyasal İslam'da insanlar kendilerini işte özgür bir şekilde ifade edemedikleri zaman, özgürlüğün olmadığı ortamda bilimin gelişmediği zaman, bilim isteyen insanların, bilime meraklı insanların, özellikle ben şu anki gençleri yetenekli ve başarılı buluyorum. Maalesef onların kıymetleri de çok iyi bilinmiyor. Gençlere hep sürekli laf ve çamur atılıyor. İşte gençler beğenmiyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor ki çok iyi araştıran, bence çok iyi sorgulayan bir gençliğimiz var. Bu gençlik ülkeyi terk ettiği zaman ki artık kendi çevremizden bile bunun örneklerini görmeye başladık. İşte gençler gitmeye başladıkları zaman bu bilimsel katkılar işte başka yerlerde ortaya çıkmaya başladığı zaman ki mesela görüyoruz çok iyi gelişmiş doktorlarımız, mühendislerimiz, eczacılarımız yurt dışında çok daha büyük başarılı işlere imza atıyorlar. Artık bundan sonra bence bir böyle raylar yerine oturacak, yani biraz daha evet.
İyice katılaştıktan sonra karanlık iyice gelsin, ondan sonra mı aydınlık gelecek?
Yani aynen hani karanlığın sonu aydınlık diyorlar ya, gerçekten böyle. Yani zirve noktada artık bu hani ideolojiler üzerinden değil de hizmet ve bilim üzerinden bir toplum anlayışı yerleştikten sonra ben insanların artık biraz daha o işte bahsettiğimiz siyasal dincilikten sıyrılacaklarına inanıyorum.
Bu da zannettiğim kadarıyla benim gözlemlerime göre hocam şöyle olacak, yeni nesille olacak.
Siyasal İslam. Son 10 yıl değil de son 18 yıla, 20 yıla bakmak lazım bence. Fark ettiyseniz demokrasinin temelinde ne vardı? Din devlet işlerinden tamamen ayrıydı. Fakat bu gelen hükümetle beraber din tamamen devletin içerisine sokuldu. Siyasetin içerisine sokuldu.
Yapılmasında bir sakınca yoktur diyenler de var biliyorsunuzdur. Sizce ne durumda?
Özgürlükler kısıtlanıyor tamamen. Sakınca var mı sence? Bence var. Bolca hem de. Bu hani alt taraftaki devletlere bakıyorsunuz. İran, Irak, Suriye, ne bileyim işte. İleri gidin Afganistan falan filan.
Afganistan.
Bu adamlar bundan 40 yıl 50 yıl evvel çok özgür ülkelerken fotoğraflara bakıyorsunuz bayanların giyimlerine ve şu anki durumlarına bakıyorsunuz.
İnanılır gibi değil.
Kara çarşaf zaten şey yapmış durumda. Kadınların özgürlükleri kısıtlanmış durumda. Şu an ülkemize bakın, sanat zaten yok.
Sanat falan yok zaten o ülkelerde. Sanat kafirlik.
Şu anki ülkenin durumuna bakın, bizimkinin yavaş yavaş sanki böyle bir evrilme var. Siyasal İslam tamamen mantıksız, saçma sapan bir kuram ama ülkemize sokuluyor.
Anladığımız kadarıyla da seviliyor bir kesim tarafından. Yani istiyorlar bunun denmesini. Çünkü Cumhurbaşkanımız şimdi boşuna demiyor. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Demek ki bu sözün bir karşılığı var ki millette. Öyle değil mi?
İnançla her şey oluyor mu?
İnanç bu meseleleri çözmez. İnanç sadece...
Olmuyor yani, çözmüyor zaten. Yani onun Allah'ı varsa onun doları var falan filan. Bunlar saçma sapan şeyler. Bunları şu an değil, özgürlükler kısıtlanmaya başladığı zaman göreceğiz. O çok sevenler, çok isteyenler var ya, o zaman göreceğiz.
Gözünüzün önüne ne geliyor bu terim kullanıldığında?
İslam'ın siyasallaştırılması geliyor herhalde. Yani siyasete İslamiyet'in sokulması, din üzerinden siyaset yapılması anlamına geliyor benim için.
Peki bakış açınız nedir? Doğru mudur bu? Yapılabilir mi diyenler var, yapılamaz diyenler var.
Olmaması gerekir. Yani Çünkü din ve siyaset farklı şeyler olması lazım. Laik bir ülkede yaşıyorsak laiklik kuralları çerçevesinde din ayrı, siyaset ayrı mecralarda devam etmeli. Yani ikisini aynı yerde ben düşünemiyorum. Yani din üzerinden siyaset yapmanın da zaten çok etik olduğunu düşünmüyorum.
Öngörünüzü soracağım. İnanılmaz derecede bir deist ve ateist çıkışı var.
Evet, var.
Bu siyasal İslam'ın paralel etkilenmesi var mı bundan?
Tabii ki yani siz siyasal ne kadar İslam'ı ve dini siyasallaştırırsanız insanlar üzerinde ters etki yapıyor. Yani siz siyasetin içine İslam'ı ya da başka dini alet edip o şekilde devam ettirdiğiniz zaman insanlarda ister istemez ters bir tepki oluşuyor. O yüzden deizm, işte dinsizlik, tanrı tanımazlık ya da başka inançlara, başka dinlere yönelim gibi bir unsurlar ortaya çıkabiliyor.
Benim siyasal İslam'la işim olmaz.
Yani ne demek olduğunu...
Beni ilgilendirmez. Ben sosyal bir adamım.
Peki işe yarayan bir şey mi sizce bu? Tehlikeli bir şey mi?
Hiçbir şey yaramıyor. Milleti kandırıyorlar. Başka bir şey yok.
İslam, siyasal İslam deyince sizin gözünüzün önüne ne geliyor?
Ya, siyasal İslam diye bir şey olmaz ya. İslam İslam'dır. Yani bunun siyasalı vardı, siyasi olmayan mı var?
Bilmiyorum ama siyasal İslam diye bir kelime dönüyor sürekli.
Ya döner, onlar uydurmadır bence. Yani böyle bir şey yok.
Siz diyorsunuz ki böyle bir şey yok.
İslam İslam'dır. Efendim İsevilik İseviliktir. Musevilik Musevilik. Museviliğin siyasisi var mı? Hristiyanlığın siyasisi var mı? Yok. Müslümanlığı neden çıkarıyorlar?
Dinin siyasete karışmış hali.
Var mıdır Türkiye'de?
Çok.
Var diyorsunuz Türkiye'de.
Var tabii.
Peki sizin görüşünüz nedir? Doğru bir şey midir? Yanlış bir şey mi?
Dinin karışmaması lazım. Din herkese özel bir şey yani. Herkes kendi diniyle dünyasında barışık olması lazım. Gidip de başka bir şeylere alet etmesine gerek olamaz tabii.
Siyasi bir malzeme olamaz diyorsun.
Şimdi siyasal bir İslam diyor. Yani siyasal zaten siyasal İslam olamaz yani. İslam da siyasal olamaz. Herkes ayrı bir şey yani.
Doğru. Nasıl bunları birleştirdiler de böyle siyasal İslam diyorlar?
Vallahi herkes kendi işine göre yapıyor. Bak siyasi İslam'da herkes kendine göre yorumluyor. Herkes kendine göre bir değerlendirme yapıyor. Öyle bir şey var. Yani biraz daha bunları daha güzel şeyler düşünürsek, şu siyaseti bıraksak, İslam'da herkes İslam dinini istediği gibi yaşasın, herkes özgür yaşasın. İslam'mış, o diğeri bilmem İslam değilmiş, o diğeri neymiş, ona ne gerek var yani? Ne gerek var?
21. yüzyılda artık diyorsun bunlar konuşulmuyor.
Aynen öyle. Bunu ayıptır yani. İşte bir insana sorarken sen yani İslam'ı sorduğun zaman insana yaşatman çok ayıp bir şeydir yani. Bana sorarsan. Bırak ya. Yani herkes istediğini yaşasın abi. Şimdi ben sadece bu şu karşı ya işte abi siyasete değil.
İşte siyasete İslam bulaştı mı şey oluyor işte, acayip oluyor abi.
Siyaseti kendi araç olarak kullananlar var. Dini araç olarak kullananlar var. Onu onlara sor. Şimdi bak şimdi siyasete çıktığın yola. Şimdi sen buradan yürüyorsun. Şimdi bak burada belki bir sürü ayrı dindan, ayrı insan, bir sürü insan var burada. Ermeni, Türk, Lazca her neyse. Herkes özgür yaşıyor. Kimse bir şey diyor mu birbirine yok. Ne yapıyor? İlk işte üsttekiler oradakine bir şey devşirecek. Zaten bizim zaten şu peygamber döneminin zamanında geldi hep öyleydi yani. Herkes bir şey seçtiler. Sen bendense, sen şundansa. O zaman bile vardı bu yani. Şimdi yine var. Hem ne yaptı? Şimdi onlar o zaman dini dini gibi insan. Şimdi çıkar ilişkiler için kullanıyorlar.